Hayırlı olsun inşallah. Sağ olun.
Burada emeği geçenlerden herkesten Allah razı olsun.
Sizden de.
Ayaklarınıza sağlık, sağ olun.
Biz sizin için varız.
Eyvallah, Allah razı olsun, sağ olun.
Sizin için varız.
Ayaklarınıza sağlık.
Bir gönül birlikteliği, kardeşlik ve bereket sofrası olan sizlerle bir arada olmanın mutluluğu içerisindeyiz. Seçim gündeminin hayata tutunma mücadelesi veren siz kardeşlerimizin sorunlarını unutturmasına asla müsaade etmiyoruz, etmeyeceğiz. Sizleri mümkün olan en kısa sürede içinde gönül rahatlığıyla oturacağınız yeni yuvalarınıza kavuşturmayı istiyoruz.